Selamlar dostlar, yüzünüzü buraya çevirin. Bugün sizlerle birlikte yeni bir etkinlik bilgilendirme daha gelecek. Oyuncular belli oldu arkadaşlar. O yüzden aslında dün çekecektim. Aslında evvelsi gün çekecektim bu video ama sadece oyuncular hiçbir şey belli olmadığı için belli olmuyordu. Oyunda ne yapabiliriz? Yaz tatili Avrupa'da son kez arkadaşlar. Şu günlük paketi açacağım.
Evi satmamış.
Ver lan bir Jorginho hadi. Kırma kardeşini. Vermiyor abi. Oyuncu elli ve yetmiş sekizlik Johnny geldi.
Sonra bana dedi ki ben sana vasiyet, bana dedi vasiyet vasiyet etme, bana buram için hiçbir şey bırakma anne dedi. Ve üstelik konuşmamış.
Evet arkadaşlar geldik.
Ee, evi de
Hemen şimdi galerime geçiyorum. Sizi bilgilendireceğim arkadaşlar, bilgilendireceğim.
tabii ben de bir şey almıyorum. Bana bak bir yedi yüz otuza satmışlar evi.
Arkadaşlar önce etkinlik logosu bu olacak. Görmüş olduğunuz gibi bu. Sonra Kick-Off Rivals diyor. Bu sanatın bir çatışmaya neden olduğu, bu sanatın bir çatışmaya neden olduğu söylüyor. Başlangıç Rivals Perşembe günü başlayacak arkadaşlar.
yedi yüz otuza satmış.
Ve Kick-Off Rivals'de de en fazlası, abi şunlar ne ya? Bunlar ne arkadaşlar? yüz ikiden Harry Kane, yüz ikiden İlkay Gündoğan, yüz ikiden Rashford, yüz ikiden Forvet Kane, Harry Kane, yüz ikiden şey geliyor orta saha Gündoğan, İlkay Gündoğan, sol bek yüz ikiden Rashford, yüzden kaleci Pope, yüzden sağ orta saha Gonçalo Guedes, doksan dokuzdan defans Lenoet, doksan dokuzdan stoperde Diego Carlos, doksan dokuz defansif orta saha Phillips,
Yalçın çay istiyor musun?
doksan dokuzdan
Yalçın çay istiyor musun?
Henderson,
Yalçın çay istiyor. Çay istiyor musun?
doksan dokuz, doksan sekizden doksan sekizden ee, ofansif orta saha Lingard, doksan sekizden Sancho ve doksan sekizden def forvet olabilir. Luis Nunez gelecek arkadaşlar. Tekrar oyuna geçiyorum. Yapabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yoktur herhalde. Evet, bilgilendirmeden size oyuncuyu söyledim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.